S, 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 1, 2.
Sevgili Başkanımız Seyit Torun ve onun nezdinde bütün belediye personeline ve emeği geçen arkadaşlarımıza bu sempozyumu düzenledikleri için teşekkür ediyoruz heykeltıraşlar adına. Ben çok güzel bir anımı anlatarak konuşmamı tamamlamak istiyorum. Uluslararası bir sempozyumda tek bayan ve Türkiye'den katılan tek kişi olarak çalışıyorum alanda. Türkiye'de bu sempozyum. Yaşlı bir amcanın, bastonlu bir amcanın beni izlediğini gördüm. Durdum, böyle yüzüne baktığımda gözleri yaşlıydı. Herhalde kızına falan benzetti diye düşündüm. Makineyi kapattım, gittim yanına. Konuşmaya başladı. Kızım ben 85 yaşındayım dedi. Bir Atatürk kızının neler başarabildiğini görmekten öyle gurur duydum ki gözlerim yaşardı dedi. Biz biraz sohbet ettik. Bu ülke neler gördü, ne sıkıntılar geçirdi. Ama senin gibi kadınlar sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazandık dedi. Ve anlatırken bile sesim titriyor. Biz onunla çok duygusal bir konuşma yaptık. Ve ben Atatürk'ün kızı olmaktan ve onun kızı olarak tüm dünyaya heykeller yapmaktan büyük onur duyuyorum. Gücüm, sağlığım yettiği sürece ve ömrüm yettiği sürece heykel yapmaya devam edeceğim.
Kent sadece fiziki yatırım alanları değil, kent için ve insanları için vardır. Ve insanın mutluluğunda sanatının da rolü çok büyüktür. Ordu içinde OBKT ve konservatuar ile yıl içinde on binlerce insanı sanatla buluşturan belediyemiz bununla yetinmeyerek bu tür uluslararası etkinliklere de ev sahipliği yapmaktadır. Ordu, dünyanın her yerinden sanatçıların sahne aldığı, alın teri akıttığı, Ordu için ürettiği bir kent olmuştur.
Sokaklarımız uluslararası arenada ve ulusal çapta kendisini ispatlamış birçok sanatçının aklı ve hayali ile süslenmektedir. Ordu ilinde yaşayan insanların mutluluğu ve huzuru için çalışıyoruz. Ama yabancıların, turistlerin de bu kentte kendilerine ait bir şeyler bulmasını istiyoruz. Herkes için Ordu yaratıyoruz. Amaçsız büyüklük değil, hedeflerine tutunmuş güçlü bir kent için uğraşıyoruz. Ordu ilinin bölgenin lider ili olarak Karadeniz'in lordu sıfatını hak ettiğini kısa zamanda herkese göstereceğiz.
Evet, hadi kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Fazla zarar vermeyelim. Evet, peki. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz bütün sanatçılarımıza. Emeğinize sağlık.